Kısaca özetleyin'e hoş geldiniz. Bugün hukuk nedir sorusunu cevaplayacağız. Cevaba geçmeden önce merakınızı giderecek daha fazla videoya ulaşmak isterseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hukuk kelimesi Arapça kökenlidir ve haklar anlamına gelmektedir. Hukuk kavramını tek bir cümleyle tanımlamak zordur. Ancak hukuk en genel tanımıyla toplumsal ihtiyaçlardan doğmuş, eşitlik ve adalet içerisinde sosyal hayatı düzenlemeyi hedefleyen kurallar bütünüdür. Günümüzde hukuk kuralları devlet tarafından yasalar ile düzenlenir. Hukuku ve hukukun amacını anlatan temel kavramlar barış, eşitlik, güvenlik, özgürlük ve adalettir. Barış, insanların ya da toplumların uyum ve karşılıklı anlayış içerisinde olması ve uzlaşması durumudur. Eşitlik, herkesin dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri nedenlerle ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşit olmasını ifade eder. Güvenlik, toplum yaşamında yasal düzenin aksamadan yürütülmesi, kişilerin korkusuzca yaşayabilmesi durumu emniyet olarak tanımlanır. Özgürlük kavramı ve eş anlamlı kullanılan hürriyet ise bireyin başkasına zarar vermeden istediği gibi davranmasıdır. Adalet, her şeyi ölçülü yapmak, hak sahibine hak ettiğini vermek, davranış ve hükümde doğru olmak demektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza göz atmayı ve abone olmayı unutmayın.